Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Zeynep Ersöz. Bugün sizlere mercimek köftesi tarifi veriyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle 1 su bardağı mercimeği yıkayıp tencereye aldım. Daha sonra 3 su bardağı suya alıp ocağa alacağım. Ve yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. İyice yumuşadıktan sonra 1,5 su bardağı ince bulguru alıyorum ve tencereye boşaltıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve dinlendirmeye bırakıyorum. Bu esnada diğer malzemelerimi doğruyorum. Yaklaşık 6-7 tane soğan, benimkiler küçük olduğu için 6-7 tane kullandım. Büyükse 3 tane de yeterli olacaktır. Ya da soğan sevip sevmemenize bağlı olarak miktarını değiştirebilirsiniz. Soğanı ve maydanozu doğradım. Baharatlarımı ve yağımı da hazırladım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ tencereye alıyorum ve daha sonra soğanları alıp kavuruyorum. Soğanları kavurduktan sonra 2 yemek kaşığı salça ve baharatları ekliyorum. Malzemelerin miktarları açıklama kısmında yazıyor olacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Mercimeği ve bulguru başka bir tabağa aldıktan sonra soğanımı ve salçamı döküyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Önce bir kaşık ile karıştırıyorum. Daha sonra maydanozları ekledikten sonra elim ile yoğuruyorum. Ve son olarak şekil veriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.